Arkadaşlar, bugün yine kuzu göbeği veya diğer ismiyle höbelek mantarı aramaya çıktım. Evet, 3 tane yan yana buldum. Şimdi bunları itinalı bir şekilde koparacağım. Evet arkadaşlar. Ve aramaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, kuzu göbeği aramaya devam ediyorum. Ve bir ocak daha buldum. Şekilde görüldüğü gibi burası Çorum ili Kargı ilçesi Göletdere köyü Tahtacık Yaylası. Şimdi bunlar da itinalı bir şekilde. Evet arkadaşlar, ikiz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Tabi bunlar da çantamıza koyup aramaya devam edeceğiz. Arkadaşlar, buralar güzel bir mekan. Koskoca çam ağacı ve onun dibinde büyüyen bir köknar ağacı. Arkadaşlar, toplamaya devam ediyoruz. İşte şunları topladık. Bir yemeklik. Bu kıymetli bir mantar. Tabi burası evime çok yakın. 300-500 metre civarında. Uzman bir ekibimizle çıktık, topluyoruz. Ve tam topluyoruz derken bir tane daha tespit etmiş bulunmaktayım. Evet. Uzman bir ekibimizle toplamaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar, sadece buraya bakması bile yeter. Bugün 1 Mayıs 2023. Herkese hayırlı günler.